Videoya hoş geldiniz. Kısa bir şekilde şişenin yeni gelen bilançosunu inceleyeceğiz. Teknik grafiğine de değineceğiz. Hemen incelemeye başlayalım. Satışlarda yüzde on dokuzluk düşüş var geçen seneyle oranla. FAVÖK'te yüzde otuz dört düşmüş. Net karda da yüzde altmış bir düşmüş. Ama yine de en azından bir önceki çeyrekle oranla biraz düzelmiş bilanço. Yani biraz artmış. Hem satışlarda az da olsa artmış. FAVÖK iyi artmış en azından. Bir geçen bilanço bir milyarken bu bilançoda iki milyar yedi yüz milyon. Net karda zarar yazmışken son bilançoda, bu bilançoda bir milyar iki yüz elli milyon net kar yazdı. Yani biraz düzelmiş diyebiliriz bilanço. Hemen hissenin çarpanlarına bakalım. F K'sı yirmi dokuz, piyasa defter değeri sıfır nokta elli bir, FAVÖK on dokuz. Aslında F K'sına ve F A V'ye bakarsak pahalı diyebiliriz ama piyasa, piyasa defter değeri neredeyse yarı fiyatından işlem görüyor. Yani buna bakarsak da ucuz diyebiliriz. Aslında bilanço biraz düzelirse yani şu an ucuz diyebiliriz. Ama işte bilanço iyi gelmediği için biraz F K, FAVÖK yukarıda kalıyor. Hemen aracı kurumların beklentisine de bakalım. Evet, aracı kurumların ortalama beklentisini inceliyoruz. Satışlarda kırk dört milyar beklenirken kırk beş milyar geldi. Beklentinin üstünde. Ortalama FAVÖK'te bir milyar sekiz yüz elli milyon beklenirken iki milyar yedi yüz milyon geldi. O da beklentinin üstünde. Net kar zarar bir buçuk milyar zarar beklenirken bir milyar iki yüz elli milyon kar geldi. O da beklentinin üstünde. Bilanço beklentilerin üstünde gelmesi aslında pazartesi günü yukarı taşıyacak hisseyi. Yani büyük ihtimalle hisseyi yukarı taşıyacak. Güzel bir bilanço gözüküyor. Hemen şey inceleyelim. Teknik grafiğine de değinelim. Evet. Burada düşen bir trend oluşmuş aşağı doğru gördüğünüz gibi. Şu an fiyatları otuz dörtte. Yani büyük ihtimalle bu bilançodan sonra yukarı, yukarı doğru taşıyacak hisseyi. Büyük ihtimalle. Bir de şu düşen trendin dibine gelmiş neredeyse. Gördüğünüz gibi bu dibe geldiği zaman bakın az da olsa bir tepki veriyor. Burada da tepki vermiş. Burada da tepki vermiş. Yine buraya gelmiş. Büyük ihtimalle ya, yani önümüzdeki hafta yukarı doğru gidecek hisse. Ama yine de şu düşen trendi kırması lazım yukarı doğru. Kırmadığı sürece düşüş trendi devam edecektir. Ama kırılırsa ilk büyük ihtimalle ilk hedefi şuralar kırk beşler, kırk dört kırk beşler civarı. Bunu da kırarsa eski zirvesine elli altılar, elli yedi. Yani büyük ihtimalle oraya gidecektir. Ama önce şu düşen trendi kırması lazım. Yok kırmazsa bir daha aşağı gelirse nerede? Aşağıda nerede desteği var? Şu yirmi sekizlerde desteği var. Ama bence bu bilanço, yani bu bilançoda bir de hisse çok ucuz olduğu, olduğu için yani bence o kadar düşmez. Buralar dip olabilir bu hissede. Ama yine de yani kırmadı, bu düşen trendi kırılmadıkça yani düşme ihtimali var. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum.
O yüzden yani hiç belli olmaz. Bu grafikte anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.